Aa, siz bilir miydiniz buraları?
Bizden öğrendiler ya, gelirler artık.
Hocam işte ofiste iddialaştığımız aslanlar bu arkadaşlar.
Evet, hatırladım sizi çocuklar. Siz de burada mı prova yapıyorsunuz?
Prova da yaparız. Ama bebe değiliz biz. Büyük yarışlara da katılıyoruz.
Anlamadım. Prova yapmanın nesi kötü?
Bu güvercinler daha ellerini yarış arabası almamışken biz yarışıyorduk. O demek.
Çok güzel. Siz demek ki yarış arabalarıyla çalışmaya çok daha önce başlamışsınız. O sırada kırlangıçlar tek drone yarışmasına katılıyordu.
Hani şu birinci olduğum yarışma mı hocam? Tabii Zeynep'le birlikte.
Evet Yiğit Efe. Siz çok çalışıp sadece oyun oynamadınız. Hem bireysel hem de grup olarak ödül aldınız. Umarım arkadaşlarınız da alır.
Laf mı dokundurdu bunlar bize?
İstediklerini söylesinler. Araba konusunda daha çok yeniler. Motor icat edecekler de, kapışmaya hazırlanacaklar da uzun iş.
Çocuklar, arabalara da dikkat edin. Evet. Burası Türkiye'nin en gelişmiş araba yarış alanlarından biri. Madem bu alana da merak saldınız, hadi bakalım. Bir etrafı inceleyin, arabanızı test edin, kumanda kontrolünüzü, hakimiyetinizi bir görün. Tamam? Bir süre burada çalışma yapacağız.
Mahalle deyip geçme, bir de bize ses ver. Çocuklar birleşiyor, hadi sen de el ver. Teknoloji çağında biz uslu mu duracağız? Başka icat çıkartıp drone'la uçacağız. Yo yo yeriniz yok falan demeyin. Bizdeki enerjiyi görmeye hadi gelin. Hem bir elin nesi var, iki elin sesi çok. Drone dediğin zaman bizden de iyisi yok.
Gelmemişler mi?
Görünmüyorlar. Bence pes etmişlerdir.
İnsanları ilk görüşte tanırım ben. Pes etmeyecekler. Her gün buraya gelip çalışmışlar diye duydum.
Peki bu bizim için bir sıkıntı olabilir mi?
Hayır. Aslanlarız biz. Kükrememize dağ taş dayanmaz. Bu bir. İkincisi onlar daha dün aldılar ellerine arabayı.
Haklısın.
Anne, baba bakın. Bu gerçek bir yarış değil. Arkadaşlarla kendimizi deneyeceğiz. Yani isterseniz gidebilirsiniz.
Tabii kızım, yani senin isteklerin bizim için gerçekten çok önemli.
Ay biz burada olursak heyecan yaparsınız hem belki, değil mi?
Yok, bizim için hiç problem değil.
Ah, bak arkadaşların içinde sorun yokmuş. Da biz yine de gidelim, değil mi?
Evet, yani senin arkadaş çevren senin özel kapışman sonuçta. Gidelim biz.
Yok, yani ben ikiniz varsa diye dedim. Yoksa...
Ay tamam, kalalım o zaman.
Madem ısrar ediyorsun kızım, kalalım. Yarış alanı nerede? Selim Bey buradan.
Buyurun, bu taraftan gideceğiz.
Tamam, şu taraftan gidelim. Yürü Ahmet bir tane.
Gel, gel.
Çocuklar, siz de kayıt işlemlerini yapın, görüşürüz.
Kırlangıçlar grubu değil mi?
Evet.
Telefonlarınızı ve takılarınızı buraya koymak zorundasınız.
Böyle bir uygulamanın olduğunu bilmiyordum.
Telefon çalar da yarışmacıların konsantrasyonu bozulur diye herhalde.
Evet, Selim Hoca bahsetmişti.
Peki takıları niye çıkarıyoruz?
Ben sanırım anladım. Şıngır şıngır ses çıkarmasın diye herhalde.